Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Servet. Bugün size DJI Osmo Action 5 Pro kutu açılışı yapacağım. DJI Mic Mini incelemesi yapacağım ve bunları kaskımıza bağlayıp güzel bir deneme videosu oluşturacağız. Öncelikle DJI Osmo Action 5 Pro'nun kutu açılışını yaparak videomuza devam edelim. Gerçekten uzun süredir beklediğim bir kameraydı ve açmamak için kendimi zor tuttum. Bu anı dedim, video ile beraber açmamız gerekiyor. Hemen şuradan jelatinimizi açıyoruz. Bir uyarı verilmiş. Daha sonrasında burada bir yeşil bir ok işaretiyle gösterilmiş jelatinimiz var. Onu da açıyoruz. Şu şekilde bir çıkıntı yapmışlar. Buradan böyle kaldırıp bu kutuyu alabiliyorsunuz. Burada aksesuarların olduğu kutu bulunuyor. Onu bir köşeye aldık. Burada kameramızın direkt kendisi var. Koruma poşetinin içinde. Hemen bir önce kameramızı dışarıya çıkaralım. Evet. Tahminimden çok daha küçük, minik bir kamera. Çok tatlı bir kamera. Hemen kameramızı şöyle köşeye koyuyorum. Burada application'ın kare kodu var. Silika jel var. Onun haricinde bakıyorum. Onun haricinde bir şey yok. Kutumuz boş. Şimdi aksesuarların olduğu kutuyu açıyoruz. Type-C'den Type-C bir şarj kablosu çıktı. Evet, burada bütün ekipmanların olduğu bir poşet var. Hemen o poşeti açalım. Bağlantı aparatı. Mıknatıslı bağlantı aparatı var burada. Dur hemen bir bakalım. Kendi mıknatıslı bağlantı aparatı arkadaşlar. Burada bu şekilde. Ve burada da kaska yapıştırabilmenizi sağlayan bir aparat çıktı. Bunun ne olduğunu anlamadım. Bunu da şöyle köşeye alalım. Daha sonrasında koruyucu kılıfı ve dik açı çekmenize yarayan bir kılıf bu aynı zamanda. Şuradaki bağlantı yerini kullanarak dik videolar çekebiliyorsunuz.
Bu da sert plastik arkadaşlar. Malzemesi sert plastik. Burada bir adet bataryamız var. Bir tane de içinde olması gerekiyor. Şimdi ben de ilk defa elime alıyorum. O yüzden nasıl açıldığını bilmiyorum. Bir çözmeye çalışayım önce. Evet. Tek batarya çıkıyor arkadaşlar. Sadece bir bataryası var. Ben içinde de bir batarya olduğunu düşünüyordum. Bu arada şu şekilde açıyorsunuz. Buradaki düğmeye basıp ileri doğru ittiriyorsunuz. İleri doğru ittirdiğinizde batarya yuvası çıkıyor. Burada SD kart sokabildiğiniz yer var. Bataryanın yuvası. Su geçirmezliğini sağlayan kırmızı bir contası mevcut. Hemen şu yan tarafta yine aynı şekilde bastırıp çekiyorsunuz. Burada şarj soketi, aynı zamanda çeşitli aksesuarları takmaya yaradığınız Type-C yuvası. Bu yuva arkadaşlar, burayı açtığınız zaman kamerayı su geçirir konuma getiriyor. O yüzden de Bluetooth'lu aksesuarlar olabildiğince tercih etmek gerekiyor. Lensimizi de şu şekilde açtık. Evet, görüyorsunuz. O yazısından, yani O harfinin içerisinde bir sensör bulunmakta. Çok güzel gizlemişler orayı gerçekten. Mikrofonumuz, hoparlörümüz büyük ihtimalle orada. Şuradaki nokta basınç sensörü diye biliyorum. Oldukça güzel. Şöyle bir adet bataryamızı aldık, takıyoruz. 4 saat çekim yapıyor. Evet, direkt hızlı bir şekilde açıldı. İki ekranda da hatta direkt böyle sağa sola nasıl bakarsanız o şekilde yönlendirebiliyor. Biz bu şekilde bakalım. Ekranı gerçekten çok güzel. İndirmek için. Ben bir kamerayı kurayım arkadaşlar. Kurduktan sonra size detaylarını göstereyim. Kameramız şu an açıldı. İki ekranda da bakın gördüğünüz şekilde. Bu arada benim şu an telefonla çekim yapıyorum. Bakın telefon durduğu yere bakın. <laughs> Kaydırdığınız zaman modları değiştirebiliyorsunuz. Yukarıdan aşağı kaydırdığınızda burada hafızayı görüyorsunuz. Bu arada dahili hafızası var. SD kart da takabiliyorsunuz. Burada ayarları kaydedebildiğiniz bir yer var. Hızlı geçiş menüsü, parlaklık. Parlaklığı ve ekranı gerçekten çok güzel. Sesi de çok güzel. Hoparlörü de çok güzel. Mikrofonunu denedim. Yani şu DJI Mic Mini'yi denedim. Sizlere de birazdan anlatacağım. Bu da çok gerçekten kaliteli ve direkt bağlantı sağlıyor. Yani herhangi bir alıcı verici olmasına gerek yok. Direkt olarak bağlantı kurabiliyorsunuz. Ekran kilidi <clears throat> koyabiliyormuşuz. Yönlendirme dediği büyük ihtimalle sağa sola çevirdiğimizde dönme olayı. Ses kontrolü Ön arka devre şu büyük ihtimalle şuradaki ekranın ayarı ile ilgili bir durum. Bu kısım burada bu şekilde. Bir de şurada ayarlar var arkadaşlar. Burada ayarlardan mesela kablosuz mikrofonu bağlayabiliyorsunuz. Burada mesela bakın %40 şarjı olduğunu gösteriyor mikrofonun. Buradan bir şekilde mesela ledlerini, titreşimini, detaylarını falan ayarlayıp buradan mikrofonunuzu kontrol edebiliyorsunuz. Ses kontrolü yine az önce söylediğim büyük ihtimalle sesle kontrol edebiliyorsunuz. Onun haricinde kablosuz bağlantılar <clears throat> buradan yine yapılıyor. Ses ayarları, kılavuz olsun. Ekran kapalı kaydı başlat. Ufuk kalibrasyonu. Bunu az önce yaptığım düz bir yüzeye koyup kalibrasyon yapmanızı istiyor. Bluetooth uzaktan kumanda, küçük bir cihaz var arkadaşlar. O cihazla kamera kaydını başlatıp tekrardan durdurabiliyorsunuz. Tarih, saat, fabrika sıfırlaması, uyumluluk bilgisi gibi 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 ayarları buradan yapabiliyorsunuz. Daha sonrasında burada arkadaşlar bakın 4K, 2K nasıl kullanmak istiyorsanız onu ayarlıyorsunuz. FPS'ini ayarlayabiliyorsunuz. En düşük çözünürlükte 240 FPS çekebiliyor. 4K'da kaç FPS çekebiliyormuş? 4K'da 120 FPS çekebiliyor. Haricinde burada geniş açı ya da diğer kontrolleri yapabiliyorsunuz. Mesela bunu off yapıp bunu da böyle standart yapıp bu şekilde değişiklik yapabiliyorsunuz açılarda. Yani şöyle mesela Rocksteady yaptığınız zaman büyük ihtimalle bu, bakın şu an mesela sallıyorum kamerayı, bakın şu şekilde göstereyim. Bakın gördünüz mü, daha az sallanıyor. Şimdi bunu plus yaparsak ben bunu bayağı bir oynatsam bile bakın şu an sağ sol yapıyorum ya da elimi titretiyorum. Gördüğünüz gibi çok daha az hissettiriyor. Bu tarz ayarları buradan detaylıca yapabiliyorsunuz. Şimdi size biraz mikrofondan bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi sıra aslında bu kamerayı alma sebeplerinden birine geldi. DJI'nin Mic Mini mikrofonu. Şu an üstünde bir Dead Cat dediğimiz bir rüzgar önleyici var. Bu minicik 10 gramlık bir mikrofon arkadaşlar. Üzerinde 2 adet tuşu var. Şu arkada gördüğünüz mıknatısı tişörtünüzün arkasına koyup bunu bu şekilde sabitleyip kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda kaskın içine de koyabiliyorsunuz. Bunun şu şekilde bir şarj standı, bir tane daha böyle bir rüzgar önleyici pop filtre, bir de bu şekilde bir şarj aleti çıkıyor. Aynı zamanda şöyle bir çantası çıkıyor arkadaşlar. Bunun fiyatı bu şekilde 2300 lira olması gerekiyor. Tabi bulabilirseniz. Bunun normalde alıcılı vericili bir versiyonu var. Yani Şarj standı, 2 adet mikrofon, 1 adet alıcı, şu gördüğünüz tüylü zımbırtılarıyla vesairesiyle gerçekten çok pahalı oluyor. Ama aynı zamanda bunu hiç başka bir alıcı verici olmadan direkt birbirine bağlayabiliyorsunuz. Bununla ilgili çok fazla video yüklenmemiş. Özellikle Türkiye'de çok fazla video yüklenmemiş. Bu mikrofonun fiyatı gerçekten uygun ve özellikle motovlog için çok güzel bir çözüm. İnsanlar farklı markaların mikrofonlarına yönelmiş. Aslında DJI kendi içinde bu çözümü oluşturmuş. Yani hiç alıcı verici olmadan direkt Bluetooth'la bunu bağlayabiliyorsunuz ve ses kalitesi gerçekten çok güzel. Hemen ufak bir gösterim yapayım size. Az önce ben denedim. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Servet. Bugün sizlerle beraber Action 5 Pro'yu inceliyoruz. Bu benim bu kameradan aldığım ilk kayıt. Action 5 Pro ve DJI Mic Mini. Bakalım nasıl gözüküyor. Hem kameranın hoparlörünü denemiş olduk hem de mikrofonun kalitesini bir nevi denemiş olduk. İkisi gerçekten verimli çalışıyor. Şimdi bunu kaskıma uygulayacağım. Bakalım nasıl olacak. Vallahi nasıl çok merak ediyorum yani. Şimdi şurada sağ çekip izleyesim geldi yani. Orada çok trafik olur. Burası mis. Şu an çok karanlık bir yerdeyiz. Sokak aydınlatmaları yok. Sadece motorların farları var. Bakalım şu anda süper gece modu nasıl gözüküyor, çok merak ediyorum. Lan kaska da bir şey vuruyor, ip vuruyor. Pata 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 ses çıkarıyor. Bak çok rahat. 76-80. Abi çok iyi. Gerçekten yani şöyle deposu biraz daha büyük olsa diyeceğim ki arkasına bir tane çanta atın. Gezin abi ilçeler, iller bilmem ne, kafanıza göre takılın yani. Reis, çantan açık galiba ya.
Efendim?
Çantan açık galiba. Küçük gözü.
Eyvallah, sağ ol.
Hadi kalk gidelim hemen şu anda, kapa telefonunu bulamazsın arayan. Açarız radyoyu, yol nereye? Oğlum yol mu bitti lan? Yok yok, sakin olur. Arkamda kimse yok. Şöyle döndüm. Citroen'e mi geliyor? Bugün gerçekten cıvıl cıvıl Işıklar Caddesi. Işık tam karşıdan geliyor. Görüntü bu şekilde. Şimdi ışığı terse alacağım. Bu arada mikrofon DJI Mic Mini. Şöyle ışığı terse aldım. Şimdi bakın. Güneş parlak bir şekilde tam karşıdan vuruyor. Şöyle yanıma doğru aldım ışığı. Ve görüntü gerçekten çok düz gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. Hatta bunu şöyle koşarak <laughs> daha net anlatabilirim size. Şu an koşuyorum ve görüntü oldukça güzel. Hiç sarsmadan düzenliyor görüntüyü. Çok hoşuma gitti ama tabii geniş açıda yapamıyor bunu. Biraz daha açıyı standart hale getiriyor. Evet, şu anda görüntüyü 2.7K'ya düşürdüm. Mikrofonu iptal ettim. Horizon özelliğini de iptal ettim. Şu anda sadece kameranın kendi mikrofonu var. Diğer özellikleri de kapattım. Bakalım nasıl gözüküyor. Yine ultra geniş açıya aldım bu arada. Ultra wide. Şu an herhangi bir mod yok. Direkt 4K 50 FPS. Herhangi bir mikrofon yok. Her şey kapalı. Açılar kapalı. Düzeltmeler kapalı. Ve normal yürüyorum. Şöyle kendime de çevireyim. Bakın bu şekilde normal yürüyorum. Az öncekilerle ilgili farkları kendiniz görebilirsiniz. Şimdi size çok güzel bir şey göstereceğim. Bunu ben de az önce akıl ettim. Şimdi biliyorsunuz kameramızın mıknatıs özelliği var. Yani aparatlarını mıknatısla takıyorsunuz. Aynı zamanda kılıfını taktığınız zaman dikey olarak da kullanabiliyorsunuz kameramızı. Aynı zamanda yatayında da bir mıknatıs mevcut. Bakın şimdi şurada bir direğimiz var. Bu direğe mıknatısını direkt olarak kameramızı koyup herhangi bir başka bir şeye ihtiyaç duymadan sabit bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Gerçekten güzel içerikler üretebilirsiniz bulduğunuz her yerde.
Şimdi bunu farklı bir şekilde yapalım. Mesela bu ne tabelasıymış bu? Park yapılmaz tabelasına bu kamerayı bağladım ve burada da yaka mikrofonum var. Bakın şimdi uzaklaşıyorum. Bu mikrofonun menzili gerçekten çok yüksek. Kendimi o mesafeden bile çok rahat bir şekilde çekip hem de size sesimi çok rahat bir şekilde aktarabiliyorum. Örnek daha göstereceğim. Bakın. Şimdi mıknatısla koydum. Gördüğünüz gibi ışığımı da ayarlamış oldum. Hem de kameramı da sabitlemiş oldum. Şu anda 4K 50 FPS çekim yapıyoruz. Ve herhangi bir şeye gerek duymadan sadece bir kamera ve bir mikrofonla size içerik üretebiliyorum. Bu gerçekten mükemmel bir olay ve bunun size bir farklı versiyonunu daha göstereceğim. Hemen şöyle izin verin bana bir. Ve bu sayede yaka mikrofonunu herhangi bir yere koymaya gerek kalmadan direkt kameranın üstünden çekim yapabiliyorsunuz.